Meslekleri, hikayeleri, isimleri farklı ancak gayeleri aynı. Onlar emekçi kadınlar. Bugün onların günü. Bizler de sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde hayatın her alanında var olan kadınların sesine kulak verdik.
Hiçbir zaman yenilmeyelim, güçlü olalım.
Kadınlar üretsin, Türkiye büyüsün.
Güçlü ve umutlu olmamız gerektiğine inanıyorum.
Onlar hastanede kırk sekiz saat nöbet başında, eksi yirmi derecede, dağlarda, ellerinde silahlarla. Ateşlenen çocuklarının yanında, bazen cübbeyle mahkeme salonunda. Onlar daha sayamadığımız her yerde varlar. Onlar her şeyden önce emekçi kadınlar.
Anne olan çalışanlarımız vardı. Onların çocuklarından bir hafta, iki hafta ayrı kaldığı zamanlar oldu.
Yoruluyoruz ama ben yaptığım işi seviyorum. O yüzden yorgunluğu hissetmiyorum bile.
Yani her türlü zorlukla karşılaşıyoruz tabii. Yani kadınlar güçlü, biz güçlüyüz, yapabiliyoruz.
Her işi yapabiliyoruz.
Aynen öyle.
Engelleri kaldıran, zorluk tanımayan, içinde bir dünya taşıyan kadınların günü bugün. Bazen bir asker, bazen bir öğretmen, bazen bir doktor. Onlar hayatın her alanında var.
Zorlukları tabii ki atlattık, atlatanlardanız. E, fakat bize de nasip oldu kendi yerimizi açmak ve biz de kadınlara bu anlamda destek verip bu istihdamı sağlıyoruz.
Çocuğumun özel günü oldu. elli günlükken çalışmaya başladım.
Zorlu haberlere gittiğimizde bakışla, gözle, sizin burada ne işiniz var tavrıyla ister istemez karşılaşıyoruz. Ama bunlar bizi yıldırmıyor ve yıldırmayacak da.
Kadının ambulansta ne işi var ya da bir kadına göre bir meslek değil. Ama bence hani kadınlar her işi yapabilir ki bunu zaten gösteriyoruz.
Ve dünyanın en zor mesleğini yapan kadınlar, tüm zorluklara göğüs gererek insan yetiştiren anneler.
Başında bekledim, ağladığında kucağıma aldım, günü geldim, gidemedim bir yere, onun başında bekledim.
Tek başıma hayatta kalıp tek başıma büyüttüm.
Her şeyden önce yalnız, tek başına ayakta, ayakta durmaya çalışıyorsunuz. Yalnızlık zordu.
Şimdi onun gururunu yaşıyor musunuz?
Ki ben çocuklarımla beraber çok mutluyum. Her şeyden önce huzurluyum.
Dünyanın yarısı kadındır. Diğer yarısı da kadınların yetiştirdikleri. Sokakta, hastanede, evde, attığımız her adımda ve aldığımız her nefeste emeği olan kadınların günü bugün. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü.
Ama bütün anneler çalışsın. Evdeyse evde çalışsın, işteyse işte çalışsın.
Dileğim kadınlar öldürülmesin.
Ayaklarınızın üstünde dimdik durun. Kimseye muhtaç değilsiniz.
Kadınların, emekçi kadınların.
Dünya Emekçi Kadınlar Günü
kutlu olsun.